Aile içi şiddet uygulayan kişiye karşı alınabilecek bir takım önleyici tedbirler vardır. Bunlar altı bin iki yüz seksen dört sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun'da sayılmıştır. Ee, bu önleyici tedbirler e, hakim vasıtasıyla sağlanabileceği gibi kolluk ve e, mülki amirler tarafından da sağlanabilmektedir. Hakim tarafından e, sağlanabilecek önleyici tedbirlere örnek vermek gerekirse e, koruma talep eden kişinin korunmak istediği kişiye e, evden uzaklaştırma cezasının verilmesi, e, konuta yaklaştırmama, e, çocuk varsa e, ilişkinin refakatçi eşliğinde e, sağlanması, eşyalara zarar vermemesinin sağlanması, e, silahı varsa e, kolluğa teslim etmesinin sağlanması veyahut da herhangi bir bağımlılığı varsa bu bağımlılıkla ilgili olarak hastanede tedavi altına alınmasının e, sağlanması olarak e, sayılabilir. Ee, yine e, kolluk tarafından alınabilecek e, önleyici e, tedbirlerden bahsetmek gerekirse de bunlar yine e, uzaklaştırma, e, konuta yaklaştırmama, gerekli gördüğü takdirde e, çocuğun e, ya, çocuğa yaklaştırmama, e, tabii bunlar için belli hallerde, hallerin e, saklı tutulması söz konusudur. E, yakınlarına, tanıklarına karşı şahsi ilişkileri saklı kalmak kaydıyla bu gerçekleştirilebilir. Şiddete uğrayan kadınlarımız hiç vakit kaybetmeden e, bu önleyici tedbirlere başvurmalıdırlar. E, başvurularını ilgili makamlara e, yazılı bir dilekçeyle e, sağlayabileceklerdir.